Evet, Sansürsüz Futbol'da dördüncü bölümle karşınızdayız. Fenerbahçe çalışmalarını sürdürüyor. Erol Bulut ve futbolcular çalışmalarını sürdürüyor. Transfer çalışmaları sürüyor. Bütün bunlar olurken can sıkıcı demeyelim de biraz vefasızlık örneği. Ben daha ağır <laughs> kelimeler söyleyeyim. Vefasızlık örneği izledik. Pandemi döneminin hemen ardından, pandemide de rahatsızlanan ama pandemi döneminin hemen ardından önemli bir beyin ameliyatı geçiren Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz e, ilginç açıklamalar yaptı. E, Türkiye Futbol Federasyonu'na yapılan e, harcama limitleri başvurusu ki sadece Fenerbahçe ile ilgili değil, birçok kulübün isteği olan e, harcama limitleri konusunda ilginç açıklamalar yapıp Fenerbahçe camiasına e, ilginç sözler söyledi. E, şaşırdık. Sosyal medyada da yankıları oldu. Halbuki rahatsızlandığında iki defa Sayın Ali Koç, Fenerbahçe Başkanı kendisini ziyarete gitmişti ve çok önemli sözler söylemişti. Evine de gitti. E, bütün bunlardan sonra Galatasaray Başkanı'nın e, sarf ettiği sözler ben vefasızlık olarak değerlendiriyorum. Ahmet, sen ne diyorsun?
Bu ezeli dostluk, ebedi dostluk, bunlar yalan. Dostluk dostluk yok kardeşim. Bunlar yalan. Hep dost olan Fenerbahçe oluyor nedense. Hep Fenerbahçe rakiplerine jest yapmaya çalışıyor. İşte Ali Koç iki defa gidiyor Mustafa Cengiz'e. Sonra Muslera'ya gidiyor. Muslera'ya gidiyor. O Şükran Eder denen arkadaş var ya. Ayağı bile kalkmıyor. Başkan Ali Koç gelince hemen kapıdan çekip gidiyor. Bir hoş geldin bile demiyor. Dostluk bu mu? Ya dostluk bir taraflı mı olur arkadaşlar? Ya peki Türkiye'de gidin medyada herhangi bir spor müdürüne sorun. Deyin ki ya kardeşim Galatasaray nasıl, Fenerbahçe nasıl? Galatasaray'ı öyle bir anlatırlar ki böyle ballandıra ballandıra. Galatasaray şöyle, Galatasaray böyle, böyle dostlukları var, böyle şeyler var. Ali Koç'u sor. Ya Ali Koç, ya Ali Koç iyi adam değil ya falan diye anlatırlar size. Ya ben konuştuğum için söylüyorum. Sevmiyorlar Ali Koç'u. Çünkü onların istediği bu değil. Onların istediği Ali Koç arasın onları. O Ali'cim ne haber kardeşim? İşte ex spor müdürü. Ali'cim işte biz şunu alıyoruz ya, gel bir gün kahve içelim beraber. Şunu yapalım. Gel sana bir yemek yedirelim. Ya seni bir tatile göndereyim. Böyle bir ilişki var abi medyada. Spor medyası budur. Biraz ağır konuşuyorum, kusura bakmasınlar. Dostluk bir taraflı olmaz. Mustafa Cengiz'in açıklamaları o kadar kötü ki. Yani kötü bir kelime de kullanmak istemiyorum rahatsızlığından dolayı. O kadar kötü ki sen bir saat önce Kulüpler Birliği toplantısında el ele kol kola olduğun adamlar çıkıyorsun. Bir saat sonra ya da ertesi gün çıkıp böyle konuşabiliyorsun. Bakın bunlar çirkin şeyler. Futbolumuzu bu adamlar çirkinleştiriyor.
Git yüzüne karşı söyle bakayım. Bugün Kulüpler Birliği'nde beraberler. Bak Ali Koç'a yaklaşımını bir kulüp başkanını arayalım şimdi. Mustafa Cengiz Ali Koç'a nasıl yaklaştı? Böyle durmuştur. Ben size söyleyeyim. Daha düne karşı selfie çektirmiyor muydu Ali Koç'la? Böyle durmuştur. Arkadan kendi camiasına şirin görünmek için bu açıklamalar çirkin ötesi ya. Ya yakışmıyor kardeşim. Başkan Ali Koç'tan bir tane ricam var benim. Lütfen Yavuz yüzünü her zaman göstersin artık. Fenerbahçe başkanı olduğum müddetçe Yavuz yüzünü her zaman göstersin. Bir kere göstermesin. Artık gördük ki bu adamlar bu yüze layık değil. Yani bu centilmenliğe, bu dostluğa layık değiller. Layık olana yapmalı bunu. Gitsin Avrupa Kulüpler Birliği üyesi. Orada Real Madrid'de yapsın ona. Ali Koç'un çapı oralar. Bunlar değil.
Tabii Nedved'ler, Rumeni, Nedved, Valdano, Rummenigge o dünya klasındaki isimlerle beraber.
Bu adamlar değil Ali Koç'un çapı. Bak söyleyeyim. Ali Koç'un klası orası.
Evet.
Burası değil ya. Bunlar burada. Anlatabiliyor muyum? Bunlar kendi camialarında iyi görüneceklerdi. Ya yaptığı açıklamalara bak. Ya burada buraya inmemeli Ali Koç. Centilmenlik için bile olsa buraya inmemeli. Ali Koç burada. Aynı klasmanda değiller bu adamlar. Anlatabiliyor muyum? Bunu söyleyeceğim sadece.
Evet.
Biraz sert konuşmuş olabilirim ama kusura bakmayın yani.
Hayır Ahmet, bir de dipnot vereyim, parantez, yani kulağımıza gelen bazı bilgiler var. Ali Koç'un e, camiada kalmaması için can atan bazı Fenerbahçeliler, bazı Galatasaraylıları başkanlığa heveslendirip arkasında da eski T F F üyeleri falan da alıp Mustafa Cengiz'in kuyusunu kazmaya, arkasından konuşmaya bir, bir lobi oluşturmaya çalışıyorlar. Bunları da Fenerbahçeli olanlar yapıyor ve bu konuda Ali Koç'u kötülerken Mustafa Cengiz'in yüzüne iyi ama arkasından da böyle bir tuzak hazırlıyorlar.
Tabii tabii.
Çok değişik oyunlar oynanıyor spor camiasında.
Şimdi ya buradaki amaç bu yıl sonunda Fenerbahçe Kongresi'nde Ali Koç'un aday olmaması. Bütün amaçlar bu. Bütün oyunlar bunun için oynanıyor. Ben şu an bu yayına girmeden kısa bir süre önce çok değerli Türk futbolunda önemli bir dostumla sohbet ettim. Bana telefonda dedi ki bir amaçları var dedi. Ali Koç'un gitmesi. Ali Koç'un gitmesi. Bitti. Bütün oyun bunun üzerine kurulu. O harcama limitleri, federasyonun kararları, Galatasaray, Trabzon, yirmi bir ıslak imza istiyor federasyon. İki kulüp karşı çıkıyor. Niye? Çünkü onlar öyle karşı çık diyorlar. Onlar kendilerinden, kendilerinden yapmıyor. Karşı çık diyorlar onlara. Biz böyle diyeceğiz, sen böyle diyeceksin diyorlar. Ya artık insanlar bunları yemiyor kardeşim. Şu anda Ali Koç Fenerbahçe başkanlığa geldiğinden beri en güçlü dönemini yaşıyor, biliyor musun? Şu an desin ki hani kulübün armasını Kanarya'dan boğaya çevirdim. Herkes alkışlayacak. O halde bak. Ki en asıl şeyi söylüyorum ki. Hani Fenerbahçe camiasının en çok tepki göstereceği şeyi söylüyorum. Arman şeyin değişmesi mesela. Kanarya.
Yani orada bile alkışlayacak omuzları alıp götürdüler yani. Ya siz yaptınız. Fenerbahçe siz ne yaparsınız yapın. Ali Koç'u o başkanlıkta tutacak Fenerbahçe taraftarı. Sizin bunları yaptığınız müddetçe siz Ali Koç güçlü kalacak, Fenerbahçe başkanı olarak kalacak.
Evet. E, Taner, ben medyadayım. Uzun yıllar medyada bulundum. Ahmet medyada ama aynı zamanda Fenerbahçe camiasını çok iyi bilen bir isim. Hemen hemen bütün kilit isimleri e, ulaşabilen, konuşan ve onların e, pozisyonlarını çok iyi bilen bir isim. Ama sen de yıllar boyu hem camianın içindeki hem de tribünlerdeydin. Şimdi Fenerbahçe taraftarının bir ruh hali vardır. Biraz zor beğenir ve çok eleştirir. Yani sezon başı bakmaz, iyi transfer aynen öyle.
Kolay kolay mutlu olmaz.
Şampiyonluğu kısa süreli yaşar.
Bir transferle coşku yaşar, bir olumsuzlukla sezonu kapatır.
Aynen öyle. Bu ruh halinde Ali Koç'a da bir tepki oluşmak üzereydi. Bazı konular, özellikle sezon Avrupa yedinci bitirildi. Avrupa'ya gidilemedi. Ama T F F'nin harcama limitleri, Mustafa Cengiz'in açıklamaları, Nihat Özdemir'in konuşması derken sanki rüzgar çok değişti. Sen ne görüyorsun taraftar arasında, cami arasında? Nasıl e, şu anda Ali Koç'un gücü?
Oraya girmeden şunu söyleyeyim Altan abi.
Tabii.
Ee, bir kere Mustafa Cengiz'le ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Biz gene kendimize yakışanı yapalım. Hem yaşına hürmeten hem hastalığına hürmeten şahsına yönelik bir şey söylemeyelim. Ama bu vefasızlık falan değil. Klasik Galatasaray riyakarlığı. Tamam, bunlar her zaman çıkarı neye ihtiyacı gösteriyorsa onu yapan bir camia. Bu bir. İkincisi, Fenerbahçe'de camiasının yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bilir ki ayıdan post, Galatasaray'dan bize dost olmaz. Dolayısıyla bu ikincisi. Üçüncüsü, bu limit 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 diyorlar ya. Yani sanki bu sadece Fenerbahçe'nin ihtiyacıymış veya sadece Fenerbahçe bu limitlerle ilgili sıkıntıdaymış. Ya biz ekstra limit falan istemiyoruz bu arada. Kimse kendi kendine tribe girmesin. Biz ekstra limit istemiyoruz. Biz diyoruz ki uyguladığınız sistem yanlış kardeşim, yanlış. Eğer sen zaten bu sistemi gerçekten uyguluyor olsan bana bu sene yüz yetmiş milyon limit değil, eksi dört yüz otuz milyon limit vermen lazım. Ama tabii eksiği açıklayamayacağın için veya eksinin karşılığının ne olduğu kimsede olmadığı için uydurma işte ya işte en az limit bu olmasın ama işte ortalarda bir yerde bir limit verelim diye. Bilin ya bu sistem yanlış arkadaş. Bu arada Galatasaray'ın dört yüz otuz milyon limit olması da dört yüz otuz milyonluk transfer yapabileceği anlamına gelmiyor. Zaten Galatasaray'ın mevcut kadrosu yalan olan rakamlarla bile yaklaşık yetmiş milyon euro gibi bir rakam var.
Evet.
Yani eğer bizim kadro altmış dört ise zaten arada bir Falcao farkı, adamlar yetmiş oluyor da. Hani yalan rakamlarla bile yetmiş milyon desen Galatasaray'ın mevcut kadrosu da bugünkü kurla zaten hani yaklaşık dokuz desen kura altı yüz otuz milyonluk kadrosu var. dört yüz otuz milyon limiti var. Yani Galatasaray'ın da minimum iki yüz milyon T L karşılığı oyuncu kontratından çıkması lazım.
Yani sanki Galatasaray'ın dört yüz otuz milyon limiti var. O ekmek elde, su gölde, yani böyle bir durum da yok yani. Eğer bizde bir sıkıntı varsa bir iki yüz milyonluk da onların satması lazım. Dolayısıyla yani Ali Koç'un demek istediği ve bu adam geldiği günden beri de bunu söylüyor. Diyor ki kardeşim biz haftanın sadece doksan dakikası rakibiz. Geri kalan her dakikası paydaşız. Aynı saftayız, aynı yerdeyiz. Çıkarımız da ortak, derdimiz de ortak. Dolayısıyla birlikte hareket edelim diyor. Bunlar bu adamı dinlemeye, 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 dinlemeye buralara kadar geldiler. Hala da kendilerince diyorum ya bak bütün hesapları şu Altan abi. Biz bir sene daha bu işi kıvıralım.
Götürelim.
Nasıl olsa seneye on yedimiz birden aynı derde düşeceğiz. O zaman da birileri bizi kurtaracak. Ama o arada Fenerbahçe bir seneliğine bile bu şeyin, yanlışlığın bedelini ödemeye devam etsin. Bütün dertleri bu. Bizim derdimiz de şu. Biz ekstra bir kuruş kimseden istemiyoruz. Diyoruz ki ya abi sal beni. Ben daha uygun, daha iyi bir kredi bulmuşum. Bırak kullanayım. Ya da onu kullandırmıyorsan bu senin kullan, uyguladığın limit sistemini değiştir. Çünkü hatalı eksi limit çıkıyor ya. Eksi limit ne demek abi? Ben elimdeki adamları göndereceğim. Kadromda kimse olmayacak. Üstüne de bir yerlere para vereceğim. Nasıl olacak abi böyle bir şey? Bu böyle bir şey mümkün değil. Sorunla gelirsem de bunlar demek ki bugüne kadar ne üç Temmuz'dan Fethullah'tan bilmem neden ders almışlar. Ne Fenerbahçe'nin tarihini okumuşlar.
dört Nisan otobüs kurşunu.
Bu seneye Fenerbahçe taraftarı iki ay öncesine kadar şu psikolojide giriyordu. Son senesi başkanın, son şansı. Bu sene oldu oldu, olmazsa sezon sonu kongre var. Başkan mutlaka bunun etkilerini kongrede yaşar. Fenerbahçe bu sezon şampiyon olmak zorunda. Böyle bir baskı hem başkanın üzerinde hem takımın üzerinde. İki ay önce böyleydi taraftar. Bugün herkes diyor ki küme düşsen arkandayız başkan. O anlaşmaya imza atma başkan. Biz bu federasyonun da ne olduğunu biliyoruz. Gerekiyorsa hiç transfer yapma, kadroyu U on dokuzda çık. Her kararının arkasındayız. Yani Fenerbahçe taraftarının gözünde Ali Koç'u zaten çok yukarıdaydı. Bir kat daha yukarıya taşıdılar. Kendileriyle arasındaki mesafeyi bir kat daha açtılar. Onlar kendilerince devireceklerini zannediyorlardı Ali Koç'u böyle. Şimdi iyice erişilmez bir tarafa getirdiler. Dolayısıyla Fenerbahçe taraftarı, camiası hiçbir dönemde hiçbir başkanını satmamıştır. Bunlar hala demek ki bundan ders almamışlar ki böyle iki başarısızlıkla, iki operasyonla başkanı satacağız falan zannediyorlardı. Satmayacağımızı da görecekler sezon sonunda.
Evet. Ee, Ahmet bu arada bir transfer dedikodusu gelmişti. Mehmet Ekici ile ilgili Galatasaray Kulübü'nün bir görüşme gerçekleştirdiği şeklinde. Ee, gidecek oyuncularla ilgili bakıldığında ve Mehmet Ekici'ni mesela Hasan Ali Kaldırım çok saygılı bir şekilde camiaya veda etti ve Başakşehir'le üç yıllık sözleşme imzaladı. Ee, sen ne diyorsun takımındaki şişkinliğin azaltılması konusunda, Ferdi'ye falan daha çok yer açılması için mesela?
Ya zaten Fenerbahçe'de şu anda e, hiç işe yaramayan ya da aynı bölgesinde birçok oyuncu oynayan çok fazla, orta, özellikle orta sahada çok oyuncu var.
Ee, sen mesela karşı çıkıyorsun ama ben mesela Zayt'ın da satılabileceğini.
Evet.
Mehmet Ekici, Tolgay, efendim mesela o kadar çok adam var ki.
Alper Potuk.
Alper Potuk, yani bir sürü gereksiz kullanılmayan adam var. Şimdi bu adamlar iyi de maaş alıyorlar Altan abi. Bu adamların ikişer milyon alsa onlara da yazık.
E onlara da yazık Ahmet. Yani onlar da gitsinler oynayabilecekleri bir yerde yani. Bu iş bir tek para işi de değil ki.
Evet.
Yarın kontratı bittiğinde üç senedir bir kere çime ayağını basmamış adamı kim alır? Kim anlaşma imzalar?
Aynen.
Yani gitsinler onlar da kendilerini, kariyerlerini kurtarsınlar.
Ortalama iki milyon euro aldıklarını düşünürsen sekiz milyon euro. Yani sekiz ile çarptığın zaman hani en düşüğünü hesaplıyorum. altmış beş milyona yakın kâra geçiyorsun. altmış beş bu dört oyuncuyu gönderdiğin zaman.
Yok altmış beşin üçte biri Ahmetciğim. <laughs> altmış beş yok yok o federasyon.
Ha yok yok o harcama limiti anlamında söylemiyorum.
Yok yok hayır dalga geçiyorum yani.
Doğru.
Hani biz altmış beş yapsak onun da üçte birini.
Ha.
Evet. Jailson'u e, hatta bu performansıyla Dirar'ı falan da elden çıkartılabiliyorsa çıkart.
Dira, Dirar'ı da çıkartırım. Jailson'u da çıkartırım. Ya bak onları unuttum. Jailson'u mesela niye tutayım ki artık?
Evet, evet.
Orada bir sürü adam var zaten.
Evet.
Bence Jailson'u bu arada tutmalıyız. Yani altı numaranın yedeği olarak bence gene en potansiyel oyuncumuz o.
Ya altı tane şöyle söyleyeyim. altı tane orta saha oyuncun olsun. Her mevkinin bir tane yedeği olsun. Tamam mı? Sana yeter. Sende on tane var. dört beş tane oyuncuyu elden çıkartmak zorunda ve bunların Fenerbahçe yetmiş seksen milyon getirisi olacak. Yani ödeyeceği parayı ödemeyecek, anladınız mı? Yani o o saçma sapan
Yani bedavaya verse, bonservissiz verse yetmiş seksen milyon gelir olmuş olacak.
evet o saçma sapan lisans kurulundan bahsetmiyorum yani. O zaten kafalarına göre yazıyorlar abi onu. Siz zannediyor musunuz hesap yaptıklarını? Fenerbahçe nasıl transfer yapamaz, nasıl takımını bozmak zorunda kalır, ona göre yapıyorlar. Bak Fener, şimdi Mustafa Cengiz falan diyor ki ya nasıl bilmiyorlar kardeşim şeylerini. Ay Fenerbahçe diyor ki biliyorum ben diyor. Benim diyor hesabım eksi dört yüz seksen milyon çıkıyor diyor.
Evet biz ona şaşırdık zaten. Onlar zannediyor ki biz düşük limite şaşırdık. Biz yüksek vermişler, ona şaşırdık.
Hayır. Çok yüksek vermişsiniz diyor Fenerbahçe.
Evet biz ona şaşırdık yani.
Bunlar Fenerbahçe'nin açıklamasını bile okumamışlar ya da nasıl olsa millet biz ne söylesek inanıyorlar, tamam mı?
Evet.
Zaten bizim söylediğimiz makbul, tamam mı? Çünkü medya onları ciddiye alıyor sadece, yanları dikkate alıyor. E, kamuoyunu böyle yanlış yönlendirebiliriz diyor. Halbuki Fenerbahçe'nin açıklamasını okuduğu zaman Fenerbahçe diyor ki bizim limitimiz bu yanlış hesaplama yüzünden eksi dört yüz seksen milyon olmalıydı. Biz hesapladık diyor. Yani işte bakın Türkiye'deki futbol yönetimi bu şekilde arkadaşlar. Herhalde bitiriyorsun Altan abi.
Evet, e, Taner, sadece bir transfer hakkın olsa alınmasını istediğin bir oyuncu var mı? Bölge ya da oyuncu ismi ya da adı geçenlerden, yani şu artık Fenerbahçe'ye gelsin diyebileceğim bir oyuncu var mı?
Oyuncu söylemeyeyim ama bölge e, kesinlikle ve kesinlikle sağ kanada bir e, hücumcu forvet ama yani işte bu sol etkisi yaratacak, kayıt etkisi yaratacak o tarzda bir e, forvet.
Sinan Gümüş değil diyorsun. O.
Sinan Gümüş değil yani o çünkü sol tarafta iyi kötü Garry Rodrigues, Caner, Novak üçün ikisi her zaman orayı idare edebilir diye e, düşünüyorum ama sağ kanatta böyle yani o Ersun Yanal sezonundaki Sow, Emenike, Kuyt üçün ikisi oynar.
Şakir'i tarzı.
Yani aynen yani sağ kanatta yani minimum on bir on iki asist yapıp çift taneli gol atabilecek bir kanat forvet isterim.
Kral. Evet Ahmet, senin öyle bir isim var mı? Ya da bölge.
Ben mesela Sarr stoper olarak mesela çok isterim.
Sağ. Evet.
Öyle bir kaliteli, iyi bir stoperle. Ben hep şunu söylüyorum. Obradoviç savunmayla şampiyon yaptı Fenerbahçe Avrupa'da. Futbolda da iyi savunma yapmadan iyi hücum yapamıyorsun. İyi savunmayı kur, iyi takım savunmasını oluştur. Öyle şampiyon olursun. Bu kadar basit.
Evet. Ee, Fenerbahçe taraftarının yoğun ilgisi, ilgi gösterdiği programımız Sansürsüz Futbol'da e, bu perşembe de sizlerle birlikte olduk. Çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz, sorularınızı bekliyoruz ve önümüzdeki hafta tekrar birlikte olalım e, diyoruz. Ahmet'e de Taner'e de çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.